Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sıralı maçtayım. Eren'le birlikte girdim ama bugün şöyle bir farklılık var. Ben Eren'in hesabını Eren'le benim hesabıma geçti. Arkadaşlar bu el karakter bilmiyormuş gibi bir taklit yapacağım insanlara. Diyeceğim ki işte ben karakter bilmiyorum, Julian'ı yeni öğreniyorum falan. Hatta şu adam main'ini alsın. S5 <laughs> öyle yapacağım. Bakalım neler hissedecekler göreceğiz. Öyle o şekilde. İnşallah güzel eğlenceli bir maç olur. Takımdakiler main'lerini aldı bu arada. Büyük ihtimal ben şimdi böyle bir şey yapınca diyecekler ki ya ne yapıyorum falan. Ya da daha farklı bir tepki de verebilirler, bilmiyorum.
Akıp giden zamanda dalgalara karşı yüzen tek gerçek benim.
Şimdi bizim adam karakterini kilitlediği anda kitle karakter deniyorum yazacağım direkt. <laughs> Çok yukarı karaktere kostüm çıktı, onu deniyorum yazacağım karaktere. Kostüm çıktı.
Mızrağım düşman kanıyla şereflenecek.
Onu deneyeceğim. Nasıl combo atılıyor? Bakalım nasıl tepki verecekler. Neyse millet çok fazla takmadılar. Oyun içerisinde daha iyi olacak çünkü birazcık oyun başını feedleyeceğim. Bilerek. Rakibi takımı kışkırtmak için. Haydi bakalım bismillah. Karakter deniyorum yazdım. Bakalım nasıl tepki. Oha oğlum bu ne kadar büyük bu tuşlar böyle sende.
Minyonlar doldu.
Afiyet.
Geçmişte bırak.
O kostüm çıktı ama.
Burada sıcak tutuyor.
İlk maçım. Eren sen bir şey yazma tamam mı? Aurora o kostümü aldığını pişman mısın? <clears throat> Adamlar baya baya konuşuyor, çok güzel.
Nereye?
Tam istediğim gibi gidiyor şu anlık. <coughs> Arkadaşlar bu arada hala hastayım. Daha hastalığım geçmedi. Şöyle yapalım. Bu arada bilmiyormuş gibi oynayacağım aynı.
Sen kaçamazsın.
Şöyle gideceğim, öleyim şöyle. Öleyim. Ah be öldüm tüh. Öldüm. Ne yapacağız? <laughs>
Bu geri bu.
Bir kere gideyim şimdi bizim bu Hanabi'nin yanına gideyim, öleyim bir turda. Adamlar iyice böyle bilmediğimi anlasınlar.
Boş kostüm diyen gördüm, o yüzden soruyorum.
Savaş yaklaşıyor.
Hayda. Aha dur dur dur. Bekle şu adamı biraz şey yapalım. Bu Aa, bilmiyorum. Ben bilmiyorum kostüm. Karakteri bilmiyorum ben.
Kaçış yok.
Hadi bilmiyorum bilmiyorum ben kesin. Abi öldür ama artık adam ya, yeter. Beğenmedim.
Bu canımı yakmadı.
Birazcık makara yapayım şunlara. Bir sen olmaz kızlar böyle. Ne? Hiçbir şey anlamadım. Bilmiyorum ki karakteri. Biraz daha fitleyeceğim. Bu arada sonra oynamaya başlayacağım.
Soru yok.
Dur Hana bir gelsin, onun yanında bilerek yetenek kaçıracağım. Bakalım iyice böyle şey yapsın. Bana kızsın, sinir olsun. Hadi gel. Gel şuraya artık.
Anılar beni tamamlıyor.
Gör ne kadar kötü oynadığımı. <laughs> Dur. İyice görsün. Kötü oynuyorum, kötü kötü. Bilmiyorum oynamayı.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Bunlar bizden de kötü <laughs> oynuyor. Bunlar ne oğlum böyle? Ben çok rahat yerim bunları.
O karlı geceyi unutma.
Bir kere daha öleyim hatta, dur dur. Bir kere daha öleyim. Gel gel saldıracağız, gel gel. Gel saldıracağız.
Çok karanlık.
Yok ya, suru verelim. <laughs> Dur. İyice biraz tilt olsun şunlar da artık adam akıllı oynamaya başlayacağım bu arada.
Bu gerçek benliğim mi?
Aa, olur diyor bunlar da iyice şey oldu, tamam. Güzel güzel, ben amacıma ulaştım şu anda. Artık sadece orman kasacağım. Birazcık kasılmam lazım çünkü item de en düşük benim. Artık oynamaya başlayabilirim. Jul Rap. Güzel. <laughs> Eren de bir yandan takımı körüklüyor.
Sen kaçamazsın.
Eren genelde yazma. Bizim takıma yaz sadece de bunlar belki adama çok garip davranıyor. Ne tanıdılar mı ne oldu anlamadım. Çok şey yapma sen.
Kırıl.
Tamam mı? Neyse şimdi artık düzgün oynamaya başlayalım. Şöyle çıktım. Geriye bir tur. Eren ölüme terk ettim seni ama yapacak bir şey yok. Ben bilmiyorum çünkü oyunu şu anda.
Neyse. Devam edelim. Yukarıya gank gidelim bir tur. Bizim bu maçı kazanmamız lazım bu arada. Bilmiyoruz dedik dedik. Kagura report. Göreceğiz oğlum. Tik ben de oynayacağım. Benle oyunu taşıyacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi şuradan birazcık gideyim. Şu ikisini keselim bu arada. Çok rahat. Bu bir.
Bu benim merhametim.
Bu bir. Şimdi devamda gelecek. Burada adam yanından sağında çaldı. Burada. Ama çıktım geriye mecbur.
Her yer siyah.
Bu adam bana fokus oynuyor. Saldır Tigreal. Zıplattım. Zıplattım. Ne oluyor lan? Çok güzel. <clears throat> Evet artık bildik. Karakteri 5 dakikada öğrendik. Şimdi oynayabiliriz artık. <coughs>
Yapman gerekeni.
Allah'ım boğazım çok kötü. Hala iyileşemedim. Şunu hızlıdan seyirden ittir. Şunu alalım ve oyunumuza devam edelim şimdi. İyi ya 1-3'ten şimdi çevireceğiz oyunu zaten. Vur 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 vur. Yukarıya bir tur gank gidelim. Sonra aşağıya gank gidelim bir turda. Adamlar o kadar bilmiyoruz dedik. Bize <laughs> kızdılar. Sıkıştır.
Burada sıcaklık yok.
Tak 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 tak. Sen şaka mısın? Öldürecekti beni adam. Kaçtı bu arada, helal olsun. Tamam bizim bu adam iyice of öldürdü. Hemen ben bir tur aşağı gidiyorum millet artık. Bu kadar bilmiyor taklidi yeter. Oyun taşıma zamanı. Çıktım. Helal. Adam da. Of kesti ya lan beni. Vallahi helal olsun. Bu arada Arlott boş oynamıyor ha. Kötü oynamıyor. Kanka ben ta neredeyim o an. Arlott kötü oynamıyor. Sıkıntı ya. Bayağı sıkıntı. Tamam Tigreal de herhalde bilmiyor numarası yapıyor. Bu hareketin başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Bu canımı yak.
Ben geliyorum şimdi oraya millet. Bekleyin toparlayacağız. Geliyorum şimdi. Evet millet şimdi geldim. Küçücük bir işim vardı. Şimdi oyuna devam edebiliriz. Bu arada takım çok çok geriye düştü. Neler oluyor? Chat'te bir şey diyen var mı? Yok herhalde. Lord falan gidiyor mu? Gitmiyor.
O karakter bilmiyoruz dedik. İnsan biraz acır lan. Karakter deniyoruz dedik burada. Atart kultini adam. Abi yok, Tigreal gerçekten karakter deniyor bu arada. Tigreal da bilmiyor. Karakter deniyor da. Şu an takımcı herkes karakter deniyor. Helal Eren, çok iyisin. Güzel güzel. Eyvah. Gözden kestirdi seni. Tamam güzel, öldüremedi. Hadi kestiniz. O da gitti, o da gitti, o da gitti. Helal Eren, çok güzel dondurdun. Vur. Vur. Helal güzel. Eren taşıyor. Ben aşağı gideceğim bir tur. Ulan inadı o oyunda da o kadar geriye düşmüşüm ki. Keseriz bu arada bu adam herhalde. Ya da kesemeyiz. Çok kasılmış bu adam.
Benim tek bildiğim.
Keser miyiz Eren? Yok. Çok vuruyor. Tek atıyor, öldürdüm zaten adamı.
Siyah.
Neyse devam edelim biz oyunumuza. Bunlar konuşmaya devam etsin. Biz maçı kazanacağız. Tabii inşallah. Ne oldu lan? Gitti mi ikisi de? Tamam güzel, hadi lord alalım madem bir tane.
Anılar beni tamamlar.
Bak benim mavimi çaldı. Neyse gelin lord alalım ya. Oyun için kaybetmenin bir anlamı yok. Bilmiyor taklidi yaptık yaptık, bu maçını kazanıp videoyu bitirmemiz lazım. <clears throat> Angela görüş verdi.
Nereye?
Tamam bunu aldık. Tak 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 tak. Ama tak tak. Hadi Eren, çok güzel. Eren taşıyor mübarek. Taşıyor lan. Helal olsun Eren sana. Bir fitliyoruz, <laughs> Eren taşıyor. Helal olsun. Benim herhalde bu saatten sonra MVP almam çok zor ama en azından altın altın bir şey alalım. Bronza bitirmeyelim ya maçı. O midin ben var ya of. Eren sinir oldular. Helal. Çok iyi çekti. Helal olsun be. Oğlum tam <laughs> tersi olması lazım diyor. Adamların beni taşıması lazım. Yok. <clears throat> Benim adamları taşımam lazım. Onlar beni taşıyor şu anda.
Bu canımı yak.
Hemen toparlamam lazım. Kendime çeki düzen vereyim birazcık. Oğlum ben çok manyak geri düşmüşüm. Şuna bak, Angela ile aynı farmdayız şu anda.
Burada
Hasarım yok, hiçbir şeyim yok. Bu maç uzasın Eren. Bu maçı hemen bitirme. <clears throat> Bir şeyler yapabileyim en azından. Baksana daha hiçbir şey yapamadım. Vur abi vur. Tamam güzel. Mavi alalım. Gir maviye. Gir. Gir abi, gir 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 gir. Bak bak Hanabi aç gözlü. Çok güzel, harika. Ok diyor.
Vazgeç.
Oyun sonunda Julian'ı beğendim falan yazacağım. <clears throat> Şu middekini kesebilir miyiz ya, içeri minyon girse falan. Tigreal beni geçmiş lan farmda. Utanıyorum şu anda kendimden.
Geber. O adamın ölmesi lazım. O adamın ölmesi lazım. Abi vallahi bilmeyen Julian bu kadar oluyor işte, yapacak bir şey yok. Hemen midi açalım.
O karlı geceyi
Oyunumuza devam edelim. En azından şu Hanabi'den yüksek olması lazım skorumun. Adam laf yapmasın şimdi. Karakter deniyor falan filan diye. Zıplatamadım. Ucundan kaçtı. <clears throat> Tigreal mübarek şey şu an bütün takımı yönetiyor, yönlendiriyor. Gel Eren geri. Buralarda bu arada Arlott vardı ama nerede bilmiyorum. Aha burada.
gülümseme benim bildiğim.
Burada. Öf, kaçışı kes. Kaçtım. <laughs> Eren kaç. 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 Gelmesin sana, kaç. Oğlum Arlott çok büyük sıkıntı ha.
Savaş yaklaşıyor.
Öldü mü? Öldü. Çok güzel. Devam edelim oynamaya. Oğlum Arlott bir yerde ama nerede bu adam? Bir yerden sıkıntı çıkartacak bize bir kere de gelip de ya. Çok güzel. <clears throat> Lord alalım mı? Birazcık vurdum çıktım.
Nereye?
Lord abi, Lord gel, Lord'a gel doğru. Gel Lord'a. Hanabi reis taşıyor şu anda maçı. Dedi baktı bu Julian'dan olmayacak, en iyisi ben taşıyayım. Vur. Uzasın. Ya direkt madem bunu da bitirmeyiz.
Neden?
Lord'u aldım. Ben aşağı gideceğim, minyonları keseceğim. Ondan dolayı dönüyorum base'e. Ben alacağım lan o minyonları. Orada çok güzel farm var. Biraz kasılayım en azından. Şuna bak. Farm yok, hiçbir şey yok. Geziyoruz boş boş ortalıkta.
Her yer siyah.
Üf, çok tatlı, çok tatlı. Uf, o aniden farmda 3. ele yükseldim. Çok güzel. Hemen kes abi şunu da. Tak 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 tak. O benim, o benim. Onu sana salmam. Kaçtı. Hala bak bak base atıyor bir de adam. Neyse ben de yukarıdaki Kagura'yı keseyim. Bay bay Kagura, ben bilmiyorum oynamayı.
Bu senin hatandı.
Daha yeni öğrendim. Öldür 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 öldür. Devam devam devam. Tik önden git. Saldır. Ultin yok mu lan ultile?
Bu benim.
<laughs> Bilmeyen Julian bu kadar oluyor millet. Yapacak bir şey yok. Saldır. Bayağı iyi, bayağı iyi karakter. Benimki çok sırıtmaya başladı artık. <laughs> Hadi oyun başında neyse bir yere kadar iyiydi de. Şu an hiç inandırıcı gelmiyor.
Yok ettim. Oba dur lan oğlum vuruyor. Bitir. Bayağı güzel karaktermiş, ben beğendim karakteri. Neyse millet, bugün de sıralı maçta karakter denedik işte, öyle güzeldi. Bakayım ne verdi? MVP vermesi imkansız zaten de. İyi yine altın vermiş, şey vermemiş.
Ben bir silahtan
Bronz almamışız. Bakayım. Çok iyi, çok iyi. Maçı <laughs> taşımış, helal olsun. Millet, video buraya kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Öyle şey yaptık. Julian bilmiyoruz falan gibisinden rol yapıp maç taşımaya çalıştık. Böyle bir konseptti bu da. Benden istediğiniz Julian'la alakalı içerikler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve videoyu beğendiyseniz de beğenip yorum yaparak ve abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.